Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetimizi mübarek eylesin. Bugün inşallah kısa sohbetimizde ecel ve intihar konusunu işleyeceğiz. Ecel hayatın sonu, ölüm zamanı demektir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ecel kelimesini hem insanlar için, hem toplumlar, milletler için, hem de evren için, alemler için kullanır. Eceli takdir eden Allah Celle Celaluhu'dur. Fatır Suresi 11. ayette Cenab-ı Hak Bismillah وَمَا يُعَمَّرُ مِنْ مُعَمَّرٍ bir canlıya ömür verilmesi de وَلَا يُنْغَسُ مِنْ اُمُرِهِ ömründen kısaltılması da illa fi kitabin ancak Allah katında bir kitaptadır buyurmuştur. Ölümün zamanını sadece Allah bilir değerli Müslümanlar. Lokman Suresinin son ayetinde Cenab-ı Hak iki ecelden bahseder. Bunlardan bir tanesi kıyametle ilgili bilginin kendi katında olduğunu, aynı ayetin içerisinde devamında da Cenab-ı Hak hiç kimsenin nerede öleceğini, aslında ne zamanda öleceğini bilmediğini bize haber verir. İnna Allah indehu ilmü's sa'a. Kıyametin vakti hakkındaki bilgi Allah katındadır. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Yine hiç kimse nerede ne zaman öleceğini bilemez buyurur Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Ölümün zamanı yani ecel öne alınmaz ve ertelenmez. Kainat içinde, toplumların eceli içinde, insanların eceli içinde kanun, sünnetullah bu şekildedir değerli Müslümanlar. Araf suresinin 34. ayetinde Cenab-ı Hak Azze ve Celle ve likulli ummetin ecel, her bir toplumun, her bir milletin, her bir ümmetin bir eceli vardır. Feyzâ câe eceluhum, onların eceli geldiğinde la yestehirûne sa'aten, bir saat, bir an, bir dakika bile ertelenmez. Ve la yestekdimûn, öne de alınmaz buyurmuştur Cenab-ı Hak. İnsanların eceliyle ilgili Cenab-ı Hak Azze ve Celle Münafıkun suresinin son ayetinde وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا, Allah eceli geldiğinde hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Vallahu habirun bima ta'malun. Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyurur. Değerli Müslümanlar, maktul yani öldürülen kişi eceliyle mi ölmüştür ya da intihar eden kişi eceliyle mi ölmüştür diye soru var. İslam alimleri bunun üzerine konuşmuş, tartışmışlar ve demişler ki intihar eden de öldürülen kimse de sebepler dairesinde kendi eceliyle ölmüş demişlerdir. Aziz Müslümanlar, sebepler eceli değiştirmez. Yani hastalık da bir sebeptir, trafik kazası da bir sebeptir, öldürme de bir sebeptir, yanma da bir sebeptir, boğulma da bir sebeptir, yüksekten düşme de bir sebeptir. Yani bu esbab, ölüm hakkındaki esbab, ecel hakkındaki esbab, ecelin kendini değiştirmediği için değerli Müslümanlar, neticesinde bunların hepsi ecelle ilgilidir.
İslam alimleri olmasaydı yaşar mıydı sorusunu çok doğru bulmamışlardır. Aziz Müslümanlar, buraya dikkat edin Allah rızası için. Yani işte olmasaydı yaşar mıydı? İntihar etmeseydi yaşar mıydı? Öldürülmeseydi yaşar mıydı? Trafiğe çıkmasaydı yaşar mıydı? Acaba erken müdahale edilseydi yaşar mıydı? Değerli kardeşlerim, Ali İmran suresinin 154, 156 ve 168. ayetleri açıktır. Bazı sahabiler Peygamberimiz Aleyhisselam Uhud Harbi'nden geldikten sonra biliyorsunuz 72 tane sahabi şehit oldu Uhud'da. 300 tane münafık savaşa katılmadığı halde bir söz ortaya attılar. Dediler ki bunlar bizi dinleselerdi öldürülmez dediler. Bu 72 tane şehit olan sahabi için. Bazı sahabiler de bu münafıkların sözlerinin tesirinde kalarak onlar da böyle dediler. Ali İmran suresinin 154. ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ey Muhammed, de ki evlerinizde dahi olsaydınız üzerlerine ölüm yazılmış olanlar mutlaka ölecekleri yere kendiliklerinden çıkıp giderlerdi. Yani onun için değerli kardeşlerim, sebebin üzerinde çok konuşmayı İslam alimleri doğru bulmamışlardır. Ali İmran suresinin 156. ayeti daha ilginçtir. Cenab-ı Hak orada bu tür söylemlerin kafirlerin sözü olduğunu haber veriyor, dikkatlerimizi çekiyor. Cenab-ı Hak ölüme rıza gösterebilen, sebepler üzerinde çok fazla kelam etmeyen kullarından eylesin. Hayırlı da ölümler nasip eylesin. Şimdi aziz Müslümanlar, bu arada bir hususu da zikretmekte fayda var kanaatimce. İnsanların ölüm şekli üzerinden bir Müslümanlık tasavvuruna girmek, algısına girmek çok doğru değil. İnsanların ölüm şekli üzerinden. Bizim maalesef toplumumuzda şöyle bir yanlışlık var. İşte bir kimse var, iman boyutu iyi, efendim ibadetlerinde daim, ahlak sahibi, güzel ahlak sahibi. Fakat işte adam diyelim ki feci şekilde ölmüş. Ya hocam adam var bu kadar böyle işte bir adam da ama diyor işte adam çok feci şekilde ölmüş hocam diyor. İşte adam kalp krizi geçirmiş, işte hiç ummadığın yerde ölmüş hocam. Değerli Müslümanlar, ölümün zamanını takdir eden Allah'tır. Ölümün esbabını, sebeplerini halk eden de yaradan da Allah'tır. Çok bu işlere girmemek lazım. İnsanları ölüm şekli üzerinden değerlendirmek bizim haddimizde değildir, hakkımızda değildir değerli Müslümanlar. Şimdi ikinci bir konu intihar. Nahır kökünden gelir Arapçada ve kişinin kendi hayatına son vermesi demektir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın Nisa suresi 29. ayetinde وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ ayetinden bazı alimler intiharın haram olduğunu söylemişler. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Sahih hadisleri vardır. İntiharla ilgili. Hatta daha öncesinde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın intiharı bırakın ölümü temenni etmeyi yasakladığına dair hadisler vardır. Sahih hadisler. Resulullah buyururlar ki bir kimse başına gelen bela ve musibetten dolayı ölümü temenni etmesin. Sizden hiç kimse başına gelen bela ve musibetten dolayı ölümü temenni etmesin. Ama dayanamayacak bir noktaya gelirse, dayanamayacak bir hale gelirse desin ki, dua etsin. Ya Rabbi, eğer ölüm benim için hayırlıysa bana ölümü nasip eyle. Ya Rabbi, eğer yaşamam benim için hayırlıysa bana hayırlı ömürler ver diye dua etsin buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Öte taraftan Resulullah'ın sahih hadisleri içerisinde bir kimse kendisini yüksek yerden atarak intihar eder, canına kıyarsa cehennemde misliyle azap edilir. Bir kimse zehir içerek hayatına son verirse, intihar ederse yine cehennemde kendisine zehir içirilmek suretiyle eza edilir buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Saadet asrında Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında az sayıda da olsa intihar eden sahabiler vardı. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam onların cenaze namazını kıldırmadı. Cenaze namazlarına da katılmadı Peygamberimiz. Ama sahabeye arkadaşınızın, kardeşinizin cenaze namazını kılın buyurdu. Alimler diyorlar ki burada Peygamberimiz Aleyhisselam bu fiile bir tepkisi var. Yani o fiili yapan sahabenin şahsından ziyade fiilin kendine bir tepkisi var. Onun için Resulullah cenaze namazını kıldırmadı ve katılmadı diyorlar. Değerli Müslümanlar, <clears throat> İslam fıkhında intihar eden bir kimse, bir Müslümanın cenaze namazı kılınır. Yani ona son görevimiz bir şekilde yerine getirilir değerli kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, intiharın sebepleri var. İntihar vakaları araştırıldığında depresyon, bunalım, aşırı stres ve kaygılar, sosyal tecrit, yalnızlık, başarısızlık ve tatminsizlik, aile içi ve aile dışı bireylerle yaşanılan sorunlar, duygusal bozukluklar, terk edilme ve boşanma olayları, doğuştan ya da sonradan oluşan müzmin rahatsızlıklar ve ızdıraplar, ekonomik sorunlar, özenti, özellikle meşhur kimselerin intihar etmeleri onun takipçileri üzerinde bir etki yaratıyor araştırmalara göre. Çaresizlik, bunların hepsi intiharın sebeplerindendir. Allah bu durumda olanlara yardım etsin, bize de yardım etme imkanı versin, şuuru nasip eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, intihar olaylarında esbabın, sebeplerin büyük çoğunluğu çevresel faktörlerdir. İşin içerisinde insan unsuru olan hallerdir. Yani doğuştan gelen bir hastalık, engellilik gibi genetik yani kalıtımsal olarak rahatsızlıkları saymazsak, depresyona sokan sebepler hep sonradan hasıl olan şeylerdir. Yani işin içinde insan unsuru vardır, çevresel faktörlerdir.
Yani bir kimse işte annesinden dünyaya geldiğinde kaygıyla, sınav kaygısı mı yaşıyor bebek? Yani bir bebek terk edilme duygusu içinde ne hissedebilir? Zaten bilinç yok, sadece yaşam var. Değerli kardeşlerim, yani bir kimse doğuştan bir engeli vardır. O engeli bebekken yaşar. Acıları, ızdırapları vardır, bebekken yaşar. Hatta terk edilmiştir annesi babası tarafından, o acıyı yaşar. Ama bilinç zamanında bunu intihara evirme daha sonraki bir aşamadır. Peki bunun dışındaki bütün sebepler, depresyon, bunalım, aşırı stres, sosyal tecrit, başarısızlık, doyumsuzluk, aile içi problemler, bunların hepsi insan unsuruyla belki de Allah göstermesin bizim yanlışlarımız sonucunda olabilen şeylerdir. Bir Müslüman olarak bunlara dikkat etmemiz lazım. Allah bizim elimizden, yüzümüzden, yanlış davranışlarımızın yüzünden bir başkasını intiharın eşiğine de getirmesin, intihar edenlerden de eylemesin aziz Müslümanlar. Bakın bir hadis söyleyeceğim. Peygamberimiz buyurdular ki aleyhisselam, el müslim ehul müslim, Müslüman Müslüman kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Şimdi konuşalım zulmü. Bir amirin memuruna adil olmaması, onu ezmesi, şimdi buna mobbing deniyor. Mobbing uygulaması zulümdür aziz Müslümanlar. Adam mesleğe girmiş, bir heyecanı vardı, şevki vardı. Bir amirin elinde, belki de beraber mesai yaptığı insanların baskıları neticesinde depresyona giriyorsa, hayatını zindana çeviriyorsa, değerli kardeşlerim, daha sonra intihara teşebbüs edip intihar ediyorsa bu haramdır. Bu haram içerisinde ise insan unsuru vardır. Bunu söylüyoruz yani. Bir işverenin çalıştırdığı kimseye gücün üzerine yük yüklemesi, hakkını tam olarak vermemesi, hakkını ihlal etmesi, onu ezmesi, aşağılaması, çalışanları arasında ayrım yapması zulümdür. Bundan dolayı intihar edenler varsa değerli Müslümanlar, vallahi bu işveren mesuldür. Bir öğretmenin öğrenciler arasında haksız ayrım yapması, notu ceza aracı olarak kullanması, öğrencisine haksız yere bir kaygı yaratması, bunlar zulümdür değerli Müslümanlar. Bir anne babanın evlatları arasında ayrım yapması zulümdür. Bir idarenin güçlüye itaat edip ses çıkarmayıp güçsüzü ezmesi zulümdür değerli kardeşlerim. İşte haberlerde duyarsanız. Haberlerde duyarsınız maalesef. Şimdi Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri'nin bir sözü vardır. Denaet sahibi kimseye diyor bir güç verilirse diyor tutar önce garip kurabanın bileğini büker diyor. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri. Bazı insanlar denaet sahibi, yani denaet sahibi demek alçak demek. Alçak adamın eline bir güç geçtiği zaman adam tutuyor, güçlüye ses çıkaramıyor. Güçsüzün bileğini büküyorsa, canını acıtıyorsa, depresyona sokuyorsa, aziz Müslümanlar adamın hayatını perişan ediyorsa, bu adam da intihar ediyorsa, değerli kardeşlerim işte bunda insan unsuru var, çevre faktörü var demektir.
Az ilerisindeki işletmeye söz geçiremiyor. Tüccara efendim bazı esnafa söz geçiremiyor. Öbür tarafta garip kurabanın elindeki efendime söyleyeyim ekmek tezgahına adam, ekmek teknesine adam göz dikiyorsa, bu da ondan dolayı intihar ediyorsa aziz Müslümanlar, bunun mesuliyetini biz veremeyiz. Cenab-ı Hak bizi böyle yanlışlardan muhafaza eylesin. Hadisin devamı وَلَا يُسْلِمُهُ, onu düşmanına terk etmez. Başka bir hadiste وَلَا يَخْزُلُهُ, düşmanına terk etmediği gibi diyor Peygamberimiz, yalnızlığa da terk etmez. Değerli kardeşlerim, en büyük düşmanımız şeytandır. Bir Müslüman bir Müslüman kardeşini şeytanın eline terk edemez. Bir Müslüman bir Müslüman kardeşini şeytanın eline terk edemez. Müslüman kardeşine karşı şeytanın tarafında olamaz. Bir sahabi vardı, içki haram kılındıktan sonra bir türlü içkiyi bırakamadı. Geliyor işte Peygamberimizin huzuruna getiriyorlar, adam sarhoş. Adam ayıldıktan sonra Resulullah ona nasihat ediyor falan. Adam gene aynı, değişmedi. İki gene aynı, üç gene aynı. En sonunda bir sahabi dedi ki, Peygamberimizin yanında oluyor bu hadise. Ya sen de eşek inadın var dedi ya. Sen de eşek inadın var kardeşim ya. Her defasında Resulullah'ın huzuruna böyle getiriyorsun. Deyince Peygamberimiz Aleyhisselam bunu diyen sahabiye dikkat et sözlerine dedi. Müslüman kardeşine karşı şeytana yardım etme buyurdu. O sahabi de daha sonra o içkiyi bıraktı yani Allah'ın izniyle. Onun için bir Müslüman değerli kardeşlerim şeytanın tarafında olamaz. Allah bizi bundan hıfzı muhafaza eylesin. İntihar vakalarının geri planında ciddi bir manevi boşluk vardır değerli Müslümanlar. Onun için bir Müslüman dikkati nazar sahibi olması lazım. Bir öğretmen öğrencilerinde, bir imam cemaatinde, bir amir memurlarında, değerli kardeşlerim onu iyi gözlememesi lazım. Bir idare eden, devleti idare edenler halkının sesi ve sessiz çığlıklarını duyması lazım. İşte bizim cami cemaatlerimizden de intihar edenler var. Yani bir imamın burada, öğrenciyse hocanın burada, öğretmenin burada, değerli kardeşlerim dikkati nazar sahibi olması lazım. Allah bizi bu konuda muvaffak eylesin. Şimdi hadisin devamını söyleyeyim. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmanına teslim etmez. وَمَنْ كَانَ ف۪ي حَاجَةِ أَخِيهِ كَانَ اللّٰهُ ف۪ي حَاجَتِهِ. Bir Müslüman bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللّٰهُ عَنْهُ كُرْبَةً مِنْ كُرْبَاتِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Bir kimse Müslüman kardeşinin bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bir kimse bir kimsenin ayıbını gizlerse Allah da onun kıyamet günü ayıplarından birini örter buyurdu Efendimiz Aleyhisselam.
Şimdi değerli kardeşlerim, sıkıntısı olan kardeşlerimize biraz bir şeyler tavsiye edelim. İnşallah bitirelim. Biz nasıl öleceğimizi bilmiyoruz. Allah hayırlı ölümler nasip eylesin. Biz de bilmiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani kimse durup dururken intihar etmiyor. Değerli kardeşlerim, bir Müslüman için intihar çözüm değildir. Aksine iki dünyasını mahvetmektir. Allah bizi bundan beri eylesin. İntihar sadece intihar edenle değil, geride kalanların da üzüyor. Bir insanın ailesi bunu yıllarca efendime söyleyeyim, farklı bir şekilde baskısını yaşıyor. Bir Müslüman için intihar çözüm değildir. Aksine iki aleminde mahvetmektir. İki, derdimizden, sıkıntımızdan daha büyük Rabbimiz vardır. Maneviyatımızı ne yapacağız, ne edeceğiz, güçlendireceğiz aziz Müslümanlar. Dünyada en fazla intihar olan ülkelerden bazıları İskandinav ülkeleri. Adamların refah seviyesi yüksek. Her şeyi tadıyorlar ama yalnızlık hissinden, manevi boşluktan çıkamadıkları için intihar ediyorlar. Onun için manevi boşluk önemlidir. Onu gidermek önemlidir. <clears throat> Talak suresinin 2 ve 3. ayetlerinde Cenab-ı Hak çok ilginç Talak suresi diye bir sure var Kur'an'da. Buyuruyor ki وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan hakkıyla korkarsa, ona sığınırsa Allah ona bir çıkış yolu verir. وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Allah onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah hakkıyla tevekkül ederse Allah ona yeter. اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ emrih. Allah emrini yerine getirendir. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Allah her şeyi bir ölçüyle, bir kader çerçevesinde yaratandır. Onun için bu ayette Talak suresi gibi boşanmanın olduğu bir konu olduğu bir ayet surenin içerisinde 2. 3. ayetlerdir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Değerli kardeşlerim, insanlar içerisinde en fazla belaya düçar olanlar peygamberlerdir ama hiçbir peygamber intihar etmemiştir. 4. İradeli yalnızlığı tercih etmeyeceğiz. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Değerli kardeşlerim, biz içimizi açmayınca başkası bizim kalbimizde olanı bilemez. Yardım almaktan, yardım istemekten ne olur değerli kardeşlerim, sıkıntısı olan kardeşlerim, bundan çekinmeyin. Çünkü siz başkasına kendinizi açmadığınızda insanlar sizi anlamayabilirler. Biz öyle dikkati nazar, basiret sahibi, feraset sahibi Müslümanlar değiliz maalesef. Biz böyle baktığımız adamın derdini anlayacak bize feraset, basiret kalmadı. Onun için siz kendinizi açın. Cenab-ı Hak size de bize de inşallah yardım etsin. Son sözüm şu olsun. Bir sınava gireriz. Sınavda herkes der ki bize eğitimciler, anne babalar hatta, ya derler bildiğin soruyla uğraş, bilmediğin soruyla uğraşma. Bilmediğin soruyla vakit harcama. Vaktin olursa dönersen dönersin, dönmezsen hiç bilmediğin soruyla uğraşma derler. Aziz Müslümanlar, hayat bir imtihandır. Bilmediğiniz sorularla uğraşmayın. Çözemediğiniz sorular olacak, bunların içine girmeyin. Yani herkese iyi olmak zorunda değiliz.
Herkesten saygı görmek zorunda değiliz. Herkesin nazını çekmek zorunda değiliz. Bildiklerinizle yoğunlaşın kardeşim. Sizi üzen, sizi satan, sizin arkanızdan iş çeviren bu insanları geri kazanmakla şundan buna uğraşmayın. Sevdiklerinizle yol alın. Sevmedikleriniz insanları gündeminize tutup da değerli Müslümanlar kendinizi yıpratmayın. Allah bunlara dikkat eden kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.